Bugün bu ziyaretlerden bahsettik ama dün de çok sayıda ziyaretçisi vardı İmamoğlu'nun. Bir de düne dönelim.
İstanbul Silivri'de Marmara Cezaevinde gün boyu ziyaretçi yoğunluğu yaşandı. Yolsuzluk soruşturmasında tutuklanıp görevden alınan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'yla tutuklu olan C H P'li ilçe belediye başkanları ziyaret edildi. C H P Grup Başkan Vekili Gökhan Günaydın, İmamoğlu'nun sağlık durumunun iyi olduğunu, kendisine verilen destekten de mutlu olduğunu belirtti. Ekrem İmamoğlu'nun C H P'nin halk buluşmalarıyla ilgili talebini de paylaştı.
Ekrem Başkan'ın burada verdiği mesaj da şudur. Saraçhane'ye herkesin geldiğini görüyorum. Bundan büyük bir mutluluk duyuyorum. Orası çeşitli siyasal parti bayrakları ile sahiplenecek yer değildir. Orada bir tek bayrak olmalıdır. O bayrak da Türk bayrağı olmalıdır. O bayrağın altında hep beraber birleşmeliyiz. Ben içeride dimdik ayaktayım. Ben içeride sorunun ve meselenin, gündemin hakimiyim. Hiç kimse bizim adımıza üzülmesin.
C H P Genel Başkanı Özgür Özel de İmamoğlu'nu ziyaret edecek. Ziyaret saatinin sabah saat dokuz otuz olduğu açıklandı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin grup toplantısı da İstanbul'da yapılacak. Beşiktaş Mustafa Kemal Atatürk Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilecek toplantı saatinin on üç otuz olacağı açıklandı.